Show you off in Lambos out on Collins. I be.
Uzun zaman sonra babaanne videosu çekiyoruz. Yani Granny. Tabi pek de sevmiyorum bu oyunu. Grafiği harika. Hadi neyse güzel ama neyse arkadaşlar, uzatmadan başlayalım. Neden biliyor musunuz? Son güncelleme bilmiyorum, bir yıl önce bilmiyorum ne zaman oldu. Eşyalar bulunmuyor, kayboluyor arkadaşlar. Tek sorunu bu. Ben mi hatırlamıyorum yeri? Neyse videoda göreceğiz. Kanalıma abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Ne videosu gelsin demeyi unutmayın. Bakın birincisi Dina çek dedi, çektim. O kadar kısıtlı yani. Bir kişi dese bile kırmam. O videoyu çekerim. Burada bir şey yok. Haydi bakalım. Videoda mıyız? Videodayız. Böyle devam edeyim. Edelim. Amına koyayım attığın şeyin. Atmasını bilmiyor adamımızın eli yamuk gördüğünüz gibi. Ah, silah parçası. Koş. Tamam. Oradan geliyor Granny. Şurada ses yapalım. Harika. Şimdi şöyle iniyoruz. Arkadaşlar dediğim gibi like atmayı unutmayın. Abone olup like atıp yorum yapmayı unutmayın. Ne videosu gelsin. Şöyle çıkalım. Oyunda harbi günce son güncellemelerde bu bozukluk olmaya başladı yani. Tabi o güncelleme en son bir yıl mı bilmiyorum. Sizde oluyor mu arkadaşlar? Bana yorumlarda demeyi unutmayın. Yani eşyalarınız kayboluyor mu bu oyunda? Burada karpuz çıkacak. Aa, silah anahtarı verdi, şaşırdım. Bakalım videoda başımıza bu gelecek mi? Eşya kaybolma şeyi. Kesin kaçamay. Açıl orospu çocuğu. Tamam, Granny'yi ayıltalım. Bayıltalım. Al bunu. Şimdi yolu kapatacak. İki saat Granny'yi itemem. Böyle yarak göre uğraşamam. Bu yüzden şuradan geçelim.
Dediğim gibi arkadaşlar, kanalıma abone olursanız sevinirim. Yorumlara yazın, like atın, yani yorumlara şey yazın. İstediğiniz korku oyunlarının videosu gelecektir. Ne oluyor amına koyayım? Tövbe estağfurullah. What the f... Uf, ikisi tam isabet. Tamam, bunları alalım. Hiç durmamak lazım bu oyunda, hiç. Babaanne demeyelim, gıcık kapmaya başladım çünkü bu oyundan. Son güncellemelerde. Oyunu bir yıldır mı ne oynamıyorum. Yani en son videomda oynamıştık. O da yo, bir yıl değil arkadaşlar. Ee, en son videosunu çekmiştim zorluk normalde. En son zorluk hatırladım şimdi arkadaşlar. Zorluk normal seviyesinde çektim. Şurada bir şey var mı? Tamam var. İyi. Oo tamam. Tüm shotgun'ı tamamladık. Ve şuradan hemen geçelim hızlıca. Bunu alalım. Şimdi yanımızda spam ederse yuh derim. Bir kez daha tamam, sesi dinledim arkadaşlar. Ee, şimdi biliyor musunuz ne yapacağız? Şu tüfek parçasını alacağız ve bitti. Tabii kargasını bayıl, tamam. Granny bayılmışken bile öyle bir saçmalık var. Gene gözü kırmızı oluyor. Abarttığı kadar. Yani kargasını nah öldürebiliriz. Bayıltacağım. Şekil pezevenk. Yani arkadaşlar bu oyuna da şey güncelleme gelmesi lazım. Şimdi bir biri bize eziyet çekiyorsa şöyle mi yapmak lazım? Üstünden ezip geçmek lazım. Haklı değil miyim? Bize biri eziyet yapıyorsa o kişi bayılmış şu an, biz kıyamıyoruz. Ezip geçmemiz lazım eğer ki. Şimdi doğrudan buradan gideceğiz.
Açıl. O et var ya, o et. Hiç sevmiyorum o eti. Çok şey oyalıyor. Boş yere ses çıkartıyor. Ama önceden zaten vardı o et süs için. Hadi hadi. Ananı sikeyim. Evet arkadaşlar. Ananı sikeyim. Ekran dondu. Tövbe estağfurullah. Şunu al. Al şunu. Tamam, şöyle devam ediyoruz. Şimdi o parçayı buldum arkadaşlar. Şimdi devam ediyoruz. İsabeti kaçırdık. Demek ki tüfekle vurmayacağız orayı. Bakalım ne çıkacak. Al şunu. Geç buradan. Videoyu fazla uzatmayacağım. Tamam, şunu takıyoruz. Ve şu çıkıyor. Şunu. Oo, şurada karga şey var. Şimdi şuradan geçiyoruz. Duydunuz Granny'nin ayak sesi. Tabi size ses gelmeyebilir. O yüzden kusura bakmayın. Çünkü telefonda gerçekten zor hem telefon hem şeyin sesini ayarlamak. Ne yapacaktık? Ha, karga şeyi. Tamam, karganın Aa, doğru kestirme vardı. Unutmayalım. Şöyle geçiyoruz. Şuradan geçtik. Bakalım bunda ya unutma ya da kaybetme şeyi olacak mı? Aslında oyun Granny öyle konuşuyor. Duyduğunuz gibi. Bakın ne yapacağım şimdi. Neyse, oradan gelecek şimdi. Şunu sakın düşünmeyelim. Yolu uzatsın Granny'nin. Çünkü anladınız mı arkadaşlar? Bir dakika şöyle yapalım. Tamam. Hemen şöyle geçelim.
Ve doğru yukarı. Kapıyı açacaktı Granny ama şuradan geçmek zorunda kaldım aceleden. Daha bir şey yapacağız. Tamam, o zamana kadar durdu. Şeyi bulduk arkadaşlar. Tamam, şunu şöyle yapıyoruz. Şunu da şurada atıyoruz. Harika. Şimdi Granny'nin kapıyı açmasını bekleyelim. Şimdi kapıyı açtı bize, helal olsun. O zamana kadar biz başka görev yapalım. Bu Granny şu iki kapanı koymuş birden. Geçmem imkansız. Vur pezevengi. Tamam, şöyle geçiyoruz. Videoda mıyız? Videodayız. Aa, bu yarak göre uzayacak video. Atılması zor olacak. Tamam, şuradan geçelim. Hammer'ı hala bulamadık. Hassasiyet bozuk. Tamam, şunu aldık. Aa, ben yapmamış mıydım araba şeyini? Al şunu bakalım. Hemen bakalım arkadaşlar. Oyunda bug var mı? Hemen kaçırmayalım. Oraya nasıl geri ışınlandı bu şey? Ne ki eski yerlerine geri dönüyor. Ha, kaportayı almamışız. Öldük. Ve demek ki arada bu bug'ı yapmak gerekiyormuş arkadaşlar. Hani şuraya eşya atacağız ya. Onu diyorum. Demek ki bazen eşyalar bulunmuyor. Bug yapmak zorunda kalıyoruz. Bug değil daha doğrusu. Tamam, şunu da bulduk.
Ve videoyu kapattım ben şu an. Şimdi devam ediyoruz. Granny'e bir kere ölmüştük. Şimdi arkadaşlar şimdi bir deneme yapacağız. Bakalım Granny burayı açabiliyor mu? Tamam, doğru kaç. Bakalım görelim. Ha siktir, şunu yerden düşürdük. O, onu düşürmeseydik belki açardı. Sikerim oyununuzu ya. Şimdi neyse arkadaşlar videoyu bitireceğim. Ha, bu yarak göre video uzadı. Çekil bulunmadı. Bilmem. Neyse arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Yorumlara yazın ne videosu gelsin diye. Tövbe bir daha oynamam ben bu oyunu. Eşyalar kayboluyor böyle. Ha böyle gidiyor işte. Neyse kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve bay bay. Ne videosu demeyi, ne videosu gelsin demeyi unutmayın. Ne dediğimi bilmiyorum. Ve bay bay. Bu arada arkadaşlar ee, istediğiniz videolar gelecektir. Bir kişi dese bile can, canım feda. İstediğiniz video gelir. What? <laughs> Gördünüz mü arkadaşlar? Neyse arkadaşlar ve bay bay.